Ey uzakları yakın, yakınları uzak ettiğim, yüreğimin bitmeyen sızısı, gözlerimin uzaklara dalışı, hiç sarılamadığım, kokusunu içime çekemediğim, gizliden gizliye içimde yaşadığım, yaşattığım, günaydın sevdiğim, az önce yokluğunla uyandım, oysa, oysa hayalinle uyumuştum, ama olsun varlığına günaydın. Günaydın, kanatları kırık, ürkek güvercinim, mavilerdeki huzurum, özgürlüğüm, gözlerinde yıldız yıldız söndüğüm, günaydın. Gece misali üşüdüğüm, hiç ısınmayan yanım, uğruna nefes nefes öldüğüm, güzelliğine esir düştüğüm, Yaradana şükrüm, günaydın. Günaydın her şeyim, yaşama sebebim, sevdiğim, ciğerime çektiğim nefesim, hiç gelmesen de vazgeçmeden beklediğim, bekleyeceğim, vazgeçilmezim, günaydın. Günaydın yüreğimin gecesi, gecemin en temiz düşü, günaydın. Günaydın vazgeçilmezim, erişilmezim, tenine dokunmadan kokusunu bildiğim, günaydın. Günaydın uzakları yakın, yakınları uzak ettiğim, yüreğimin en temiz yanı, hiç yaşayamadığım çocukluğum, saflığım, günaydın. Günaydın, toprağa hayat veren suyum, çorak yüreğimi yeşerten yağmurum, günaydın. Karanlıklarımı aydınlatan umudum, çayımın ilk yudumu içimdesin, günaydın. Sen ki kardelenin uğruna öldüğü güneşi, ben ki kardelen yüreğiyle bekledim seni. Günaydın güneşim, günaydın. Biliyorum bugün de olmayacaksın dün gibi ama olsun, hiç olmasan da varlığına da yokluğuna da günaydın.